Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere adım atarak, yürüyerek token kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulamayı çoğu kişi duymuştur ve bilmeyenler de vardır. Bilenler için de ileride Sweatcoin'lerimizi şu an satmalı mıyız veya değerlenir mi, satmamalı mıyız gibi sorularınız var. Bunları yanıtlamak istiyorum. Hem sizin için de bir fikir olmuş olur hem de ilk defa izleyenler buradan yürüyerek nasıl token para kazanabileceğini görmüş olacak. Öncelikle uygulamamızın adı Sweatcoin ve Sweat Wallet. İki uygulama mevcut. İki uygulamada Sweatcoin'de adım atıyorsunuz ve bu adımlarınız sayılıyor arkadaşlar. Günde beş altı bin adım attığınızda bunların karşılığı olarak token alıyorsunuz. Takdir edersiniz ki bu token'ın fiyatı şu an çok çok düşük. Zaten herkes bu uygulamayı kullanıyor diyelim ki ve adım atıyor. Bunun değeri yüksek olsaydı o zaman herkes yürürdü ve güzel paralar kazanırdı. Burada amaç bu tür uygulamaların sürümünden kazanmak ve bununla birlikte ileride değerleneceğine dair düşünceleriniz varsa elinizde tutmak, biriktirmek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Sweatcoin uygulamasını vermiş olduğumuz linkten indirenler on Sweatcoin bonus kazanırlar. Bilginiz olsun. İlk defa indiren kişiler için geçerli bu. Yalnızca bunu da belirtmiş olayım. Ve burada para çekme işlemini de sizlere göstereceğim. Çünkü burada indirip de kullananlar da var. Nasıl para çekiliyor bunu merak ediyorlar. Arkadaşlar Sweatcoin uygulamamızın arayüzü bu şekilde. Burada market kısmı var. Market kısmında buradaki puanlarınızla hediye çekleri vesaire alabiliyorsunuz. Fakat yurt dışında geçerli oluyor bu. Türkiye'de de, de geçerli olanlar mevcut. Bunlara da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Burada Türkiye kullanıcıları için de Amazon hediye çekleri, Trendyol hediye çekleri veriliyor. Bu da bin T L, beş yüz T L bandında. Bunlara da bakarsınız. Şimdi cüzdan kısmına geldiğimizde bakın burada iki bin altı yüz on yedi Sweatcoin gösteriyor. Fakat uygulamada bu şekilde olmuyor. Siz uygulamayı daha önce indirmiş olabilirsiniz. Fakat bunun bir önemi yok arkadaşlar. Siz on üç Eylül iki bin yirmi ikiden önce eğer eşleştirme yaptıysanız Sweat Wallet uygulamasında buradaki coinlerinizi Sweat Wallet'a aktarıp oradan da M E X C borsasına aktararak çekebiliyorsunuz. Fakat yapmayanlar sıfırdan başlıyor. Bu uygulamayı indirdiniz arkadaşlar. Ardından Sweat Wallet'ı indireceksiniz. Sweatcoin'e önce kayıt olmanız lazım. Kayıt olduktan sonra Sweat Wallet'a giriş yaparken zaten Sweatcoin ile giriş yap diye belirtiyor sizden. Aynı şekilde buraya da giriş yaptınız. Ve buradaki birikmiş tokenlarınızı Claim Tokens diye aktarmanız gerekiyor. Şu an bakın benim sekiz nokta kırk yedi Sweat token'ım birikmiş. Aktarmak için Claim Tokens'a basacağım. Bu şekilde aktarmış olacağım. Kullanılabilir olarak da yüz elli bir nokta on dört Sweatcoin'im bulunmakta. Ve bir Sweat token şu an dört bin altı yüz on sekiz adıma tekabül ediyor arkadaşlar.
Uygulamayı indirmeyenler ilk defa kullanacaklar. Açıklama ve yorumlar kısmından bu linke ulaşabilirler. Şimdi buradan Claim Tokens dedik. Bakın aktardık, yüz elli dokuz nokta altmış iki oldu. İleriye yönelik düşünceleriniz varsa tabii ki biriktirebilirsiniz. Boğa piyasası geldiği zaman, Bitcoin yükseldiği zaman Sweat Wallet'ın da projeleri iyileştirme aşamasına girerse, daha iyi projeler sunarsa bu da yükselecektir. Tabii bu kesin değil, yatırım tavsiyesi de değil arkadaşlar. Ama burada zaten almış olduğunuz, yürüyerek kazanmış olduğunuz miktarlar çok fazla yüksek değil. Onun yerine kanalımızda paylaştığımız airdroplara katılırsanız zaten bunun kat ve kat fazlasını kazanıyorsunuz. Mutlaka onlara göz atın arkadaşlar. Yani burada bunun için uğraşıyorsunuz. Gerçi uğraştığınız bir şey yok. Sadece adım atıyorsunuz ve puanlarınız birikiyor. Bu da kalabilir. Ama o airdroplara katıldığınızda hem paranızla para kazanabiliyorsunuz, hem de yatırımsız bir şekilde, çekilebilir bir şekilde para kazanabiliyorsunuz ve diğer halka arz yöntemlerini vesaire de kanalımızda anlatacağız. Transfer için bakın transfer kısmına tıkladık ve send diyoruz arkadaşlar. Burada Sweat Ekonomi yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Şu an benim elimde bin üç yüz doksan sekiz tane bulunmakta. Fakat kullanılabilir olarak yüz elli dokuz tane bulunuyor. Bunun on üç dolar yaptığını bizlere söylüyor. Buna tıklıyoruz tekrar ve burada bir Sweat adresimizin olması gerekiyor. Bunun için de M E X C borsasını kullanacağız. M E X C borsasını kullanmamızın nedeni de burada yeni kayıt olan kullanıcılara davet linkimizle geldikleri takdirde K Y C doğrulamasını tamamlarsa, tamamlarlarsa yirmi dolarlık bir ödül gelecek. yirmi dolarlık bir bonus geliyor. Bu bonusu kullanarak arkadaşlar hacim yaptığınızda on beş bin dolarlık vadeli işlem hacmi ve elli dolarlık bir yatırım yaptıysanız M E X C borsasına beş M X C ödül daha kazanıyorsunuz ve yirmi dolarlık bonusunuzu kullanarak elde ettiğiniz karları çekebilirsiniz. Bakın burada vadeli kısmında olan şey tamamen bonus. Yani bonusunu kullanarak burada görmüş olduğunuz gibi iki dolara yakın bir karımız bulunmakta. Bu yükselir düşer, o önemli değil. Bununla alakalı videomuz kanalımızda var. Onu izlersiniz arkadaşlar. M E X C borsasına vermiş olduğumuz linkten kayıt olup K Y C doğrulamasını yaptınız. yirmi dolarınız geldiğinde kanalımızdan M E X C yirmi dolar para kazanma videosunu açarak izleyebilirsiniz. Şimdi cüzdan kısmına geldiniz. Buraya Sweat yazacaksınız. Bakın Sweat Ekonomi. Buraya tıklıyoruz dostlar. Tıkladıktan sonra yatırma var ve çekim var. Burada biz buraya Sweat coinlerimizi yatıracağımız için yatırmayı seçtik ve Near ağını seçiyoruz. Buradaki adresi kopyalamamız gerekiyor. Hiçbir şeye dokunmadan. Ağı da Near seçmeniz lazım. Bu çok önemli.
Ardından tekrar arkadaşlar Sweat Wallet'a geri dönüyoruz. Buraya kopyaladığımız adresi yapıştırıp search deyip aratıyoruz. Bakın adresimiz bulundu. Devam ediyoruz arkadaşlar ve ne kadar çekmek istediğimizi soruyor. Transfer etmek istediğimiz. yüz elli altı nokta yirmi sekiz max, hepsini çekelim diyoruz ve Confirm and Transfer diyerek bu işlemi onaylıyoruz. Fee ücreti olarak da üç nokta otuz dört Sweat token aldı. Onayladıktan sonra bakın gönderim işlemi şu an yapılıyor. M E X C borsasına Sweat coinlerimizi aktarmış bulunuyoruz. Bu adımdan sonra M E X C borsasında minimum beş dolarlık Sweat coin'inizin olması lazım ki alım satım yapabilin. Bunu geldiniz, şu an hesabımıza geçecek. iki üç dakika içerisinde M E X C borsasında hesabımızda olacaktır. Sonraki adımda alsat kısmına gelerek bakın buraya Sweat U S D T diyoruz. Limiti değil piyasayı seçerek elimizdeki Sweat coin'leri satıyoruz. Yani dolara çeviriyoruz. Sonrasında buraya gelip T R X U S D T deyip bunu alıyoruz arkadaşlar ve T R X'lerimizi de bir Türk borsasına, Binance T R'ye, artık hangi borsayı kullanıyorsanız oraya aktarıp oradan da T R X'lerinizi Türk lirasına çevirip çekebilirsiniz. İşlem bu şekilde. Bilmeyenler, kafası karışanlar varsa bize Instagram hesabımızdan ulaşabilir. Oradan da yardımcı olmaya çalışırız. Yorum yaparak da buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İleriye yönelik Sweatcoin'lerinizin eğer ihtiyacınız yoksa ve fazla da para etmiyorsa arkadaşlar satmamanızı öneririm. bir x'in değeri arttığında herkes satar ve bu şekilde güzel bir kazanç elde etme imkanı sunabilir sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.